Yanımızda Atakent Gençlik U on bir takımından Uzay Enver Tuncer var. Merhabalar Uzay, nasılsın?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederiz. Basketbola nasıl başladın?
Çok küçükken nasıl söylesem babam beni başlattı. Ben de sevdim. Devam etti öyle.
Seviyor musun basketbolu?
Çok.
Peki sen, senin basketbolda bir idolün var mı Uzay?
LeBron ve Michael Jordan.
Neden?
Çok çalıştıkları için, çalışmalarının başarılarını kazandığı için.
Hocanız en çok neye kızıyor?
Pas vermemeye e, ve tek başımıza oynamaya.
Takımın en hızlısı kim?
Görkem.
Takımın en güçlüsü kim?
Çınar.
Takımın en çalışkanı kim?
Yine Görkem.
Peki takımın en çabuk sinirleneni kim?
Çağan.
En komiği?
Ben.
En iyi giyineni kim peki?
Çağan.
Peki şimdi hiç bilmeyen birine smacı anlatabilir misin? Smaç nedir?
E, smaç e, potaya zıplayarak, potaya e, asılarak top atmak, asılmak.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Genç Atakent takımından Ali Alıcı yanımızda. Ali'cim öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Ali, maçınız vardı. Nasıl geçti? Neler söylersin?
Ee, iyiydi. Takımca oynadık, paslı oynadık. Ee, bence güzel bir galibiyet oldu.
Peki Ali'cim, basketbola nasıl başladın? Nasıl oldu?
İlk önce beni babam yöneltti. Sonra annem de bana destek olunca e, iyi şeyler sonuç verdi.
Ne kadar güzel. Ali, peki senin gibi olmak isteyen küçük kardeşlerimize neler tavsiye edersin? Neler söylersin?
Ee, çok antrenman yapmalarını söylerim. Çok çalışsınlar. Bu kadar.
Peki Ali'cim, maçtan önce yaptığın bir hareketin, bir alışkanlığın var mı?
Yok.
Şimdi takımın enlerini soracağım sana ama hızlı cevaplar istiyorum senden, tamam mı? Takımın en hızlısı, takımın en güçlüsü,
Çınar. Bence ben.
takımın en çalışkanı, takımın en çabuk sinirleneni, takımın en iyi giyineni, takımın en komiği.
Görkem. Çağan. Çağan. Görkem.
Peki Ali, antrenörünüz en çok neye kızıyor? Ne söylüyor size?
Paslaşmamızı söylüyor. Top kaybettiğimiz zaman bize çok fazla kızmıyor ama iyi savunma yapmadığımız zaman fazla kızıyor. Atakta da bir şey atamazsak yine de
Peki Ali, idolün var mı?
var Stephen Curry.
Ali, son olarak hiç bilmeyen birisine blok nedir anlatabilir misin? Ama ellerini kullanmayacaksın.
Biri şuta girerken onu engellemek.
Çok teşekkür ediyorum. Basketbol kariyerinde de başarılar diliyorum.
Rica ederim. Görüşürüz.
Genç Atakent takımından Rüzgar Doğu Örten yanımızda. Rüzgar'cığım öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Az evvel maçınız vardı. Neler hissettin? Neler söylersin?
Çok iyi bir maçtı. Takımımı tebrik ediyorum. Karşı takımı da tebrik ediyorum.
Rüzgar'cığım, basketbola nasıl başladın? Nasıl oldu?
Şey, ilk Galatasaray'da başladım. Sonra Galaxy, sonra buraya geldim. Burası çok iyi. Teşekkür ederim.
Rüzgar'cığım peki e, yeni basketbola başlayacaklara neler tavsiye edersin?
Her zaman çalışsınlar. Başka bir şey diyemem.
Maç öncesi yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı Rüzgar?
İlk önce potaya yakından atış yaparım, sonra e, uzaktan atarım.
Rüzgar, takımın enlerini soracağım sana ama hızlı cevaplar istiyorum, tamam mı? Takımın en hızlısı.
Çınar.
Takımın en güçlüsü.
Yine Çınar.
Takımın en çalışkanı.
Görkem.
Takımın en çabuk sinirleneni.
Çağan.
Takımın en iyi giyineni.
E, ben.
Takımın en komiği.
Uzay.
Peki Rüzgar, antrenörünüz en çok neye kızıyor, ne söylüyor size?
Şey, yandan gitmememize, direkt ortadan gitmemize biraz kızıyor.
Peki idolün var mı?
Kobe Bryant.
Şimdi Rüzgar, hiç bilmeyen birisine smacı anlatabilir misin? Ama ellerini hiç kullanmayacaksın.
Şey, iki adım ya çift adım atabilir ya da tek adım da atabilir. Yani istediği gibi atabilir ama yani zıplaması lazım.
Çok teşekkür ediyoruz Rüzgar, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, iyi günler.
Genç Atakent takımından Çınar Sezgin yanımda. Çınar'cığım öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Çınar'cığım basketbola nasıl başladın? Nasıl oldu?
İlk okul takımında oynamaya başladım. Sonra orada bir tane koç geldi. Beni gördü, bu çocuktan adam olur dedi. Sonra beni aldılar. Ben de o kulüpte kötüydüm. Sonra buraya geldim. Çok iyi oldu.
Ne kadar güzel. Çınar'cığım peki senin gibi olmak isteyen küçük kardeşlerimize neler söylersin, neler tavsiye edersin?
Başarılar dilerim.
Şimdi Çınar'cığım maçtan önce yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı?
Yok.
O zaman şimdi takımın enlerini soracağım sana ama hızlı cevaplar istiyorum. Takımın en hızlısı.
Görkem Akkaya.
Takımın en güçlüsü.
Ben.
Takımın en çalışkanı.
Ee, Görkem.
Takımın en çabuk sinirleneni.
Çağan'la ben.
Peki takımın en iyi giyineni?
<laughs> Yok.
Takımın en komiği?
Ben bir de Görkem.
Antrenörünüz en çok neye kızıyor? Ne söylüyor size?
Savunmaya, <laughs> savunma yapmadığımızda çok kızıyor.
Çınar'cığım peki idolün var mı?
Var Kyrie Irving, LeBron, Jordan, Kobe.
Çınar'cığım son olarak hiç bilmeyen birisine blok nedir anlatabilir misin? Ama ellerini hiç kullanmayacaksın.
Blok, e, ilk önce adam şut atarken veya turnike onun topuna müdahale etmek havadayken.
Çınar'cığım çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz basketbol hayatında.
Evet, yanımızda Atakent Gençlik U on bir'den Arda Barış var. Merhabalar Arda, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Arda, nasıl başladın basketbola?
Ee, ben şöyle basketbola çok küçükken e, yani bir sürü maç, maç izliyordum. Bizim ailede de basketbolcu vardı. Ben oradan öğrenerek başladım.
Seviyor musun basketbolu?
Evet, çok seviyorum.
Bir idolün var mı peki?
Ee, evet, Stephen Curry.
Neden?
Çünkü çok iyi üçlük atıyor ve ahlak bakımından da çok iyi bir sporcu.
Peki yeni başlayacak arkadaşlarına bir tavsiyen olur muydu Arda?
Düzenli olarak e, spor yapmalılar ve aksatmamalılar antrenmanları.
Peki senin maçlara çıkmadan önce bir uğrun var mı? Rutinin var mı?
Benim çok totemim gibi bir şey yok ama yani annemler başarılar falan diliyor öyle.
Peki hocanız en çok neye kızıyor?
Erman abi en çok paslaşmamamıza kızıyor. Boş olduğumuz halde kendimiz gitmemize kızıyor.
Peki sana takımın enlerini soracağım. Takımın sence en hızlısı kim?
Ee, en hızlısı Görkem.
En güçlüsü kim?
En güçlüsü ben diyebilirim.
En çalışkanı kim?
En çalışkanı da Görkem.
Peki en komiği kim?
En komiği muhtemelen Rüzgar ve Çınar.
Peki en iyi giyineni kim?
En iyi giyinen ben herhalde.
Peki Arda, sana bir soru soracağım. Hiç bilmeyen birine smacı anlatmak istesen ellerini kullanmadan nasıl anlatırdın? Smaç nedir?
Smaç şöyle potanın dibindeyken e, topu alıp havaya e, sıçrayarak panya kullanmadan basket atmak gibi.
Süpersin. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Genç Atakent takımından Çınar Yılmaz yanımızda. Çınar'cığım az önce ikizinle Çağlar'la röportaj yaptık. Şimdi sıra sende. Nasılsın öncelikle? Nasıl hissediyorsun kendini?
Gayet iyiyim. Eee, maçtan çıkınca bazen stresli de oluyoruz yani. So- sonuçta kaybetmek ya da kazanmak bizim için çok önemli oluyor. Yani ondan dolayı bazen stresli bazen iyi oluyoruz.
Çınar'cığım basketbola nasıl başladığını soracağım. Bir de ikizinle beraber basketbol oynamak nasıl onu da e, sormak istiyorum.
İlk başta basketbola ben annem yüzünden başladım. Yani annem futbolda sürekli her tarafımız morarıyordu falan. Ondan dolayı biz de basketbola başladık. Basketbolla kardeşimle oynamak da yani bence gayet güzel. Tek başına oynayınca sıkılabiliyorsun çünkü. Bir de fiziksel olarak ya da e, özellik olarak da ikimiz de eşit olduğumuzdan dolayı birbirimizi geliştirebiliyoruz yani bu sayede maç falan yaparak birbirimizi geliştirebiliyoruz öyle.
Çok güzel. Peki Çınar'cığım yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza neler tavsiye edersin? Neler söylersin?
Çok çalışmak ilk, ilk önceliğim tabii. Mesela yani ben de çok çalışarak buralara geldim. Yaz kış oynasınlar yani oynayabiliyorlarsa. İlk öncelikle fiziksel olarak da kuvvetlenmeleri gerekiyor daha iyi başlamak isteyenler varsa. Fiziksel olarak güçlü olsunlar. Bir de teknik falan da çalışmaları lazım. Çok çalışsınlar. Başka sporları da yapsınlar tabii.
Çok teşekkür ederiz Çınar. Peki her maç öncesi yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı?
Her maç öncesi yaptığım e, bir alışkanlığım yok. E, antrenmanlarda sadece genellikle şut ya da turnike çok çalışırım. Tek el falan çalışırım öyle ısınmak için. Öyle yani.
Çınar'cığım şimdi takımın enlerini soracağım sana ama hızlı cevaplar istiyorum. Takımın en hızlısı, takımın en güçlüsü, takımın en çalışkanı,
Rüzgar. Bence Murat. Takımın en çalışkanı ben olabilirim. Yaz kış oynuyorum.
takımın en çabuk sinirleneni, takımın en iyi giyineni,
E, Murat. Murat olsun yine. <laughs> En komiği ben olabilirim belki.
takımın en komiği.
Şaka falan yapıyorum bazen.
Peki Çınar'cığım antrenörünüz en çok neye kızar, ne söyler size?
Mesela inat etmemize çok kızar. Özellikle pas falan vermediğimizde birisi boştayken ona da çok kızar. Katslar falan aklımızda kalmayınca ona da aşırı sinirleniyor.
Peki Çınar idolünü sorsam sana?
Kobe Bryant'ı ben çok seviyorum en başından beri. Çünkü çok çalışkan birisi. Ondan dolayı Kobe'yi seviyorum ben.
Çınar'cığım son olarak hiç bilmeyen birisine smacı anlatabilir misin?
Ee, smaç e,
Üç adım ya da iki adım atılarak e, potaya direkt olarak e, elinle temas ederek sayı bulmaktır. Direkt olarak e, potaya vurmaktır yani topu.
Çınar'cığım çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığın için. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, iyi günler.
Genç Atakent takımından Çağlar Yılmaz yanımızda. Çağlar'cığım öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çağlar'cığım basketbola nasıl başladın? Nasıl oldu?
İlk başta hobi olarak oynuyordum. Sonra belediyenin e, tesislerinde basket falan öğretiyorlardı. Onlara gittim. Sonra yeteneklisin dediler. Seçmelere falan gittim. Orada seçemedim. Sonra kulüplere başvurduk. Orada seçtim. Oynamaya başladım.
Peki Çağlar'cığım yeni başlayacaklara neler söylersin? Neler tavsiye edersin?
Basket hem yetenek hem de çalışma sporu. O yüzden çok çalışmaları lazım eğer gerçekten şey yapmak istiyorlarsa, iyi oynamak istiyorlarsa. Ama aynı zamanda basketbolu sevmeleri de önemli tabii ki.
Çağlar'cığım her maç öncesi yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı?
Yok şu anda.
Takımın enlerini soracağım sana. Hazır mısın? En hızlılarını soracağım e, ama hızlı cevaplar istiyorum. Takımın en hızlısı.
Rüzgar.
Takımın en güçlüsü.
Murat.
Takımın en çalışkanı.
En çalışkan.
Takımın en çabuk sinirleneni.
Murat.
Takımın en komiği.
En komiği Rüzgar.
Takımın en iyi giyineni.
Mehmet ama o şu an burada değildi. Mehmet.
Peki Çağlar, idolün var mı?
İdolüm Kobe Bryant.
Çağlar'cığım son olarak hiç bilmeyen birisine e, blok nedir anlatabilir misin?
Yok. Ee, savunmada oyuncunun oyuncu topu atarken e, topa vurup e, onun gidişatını bozmak.
Teşekkür ediyoruz Çağlar, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Yanımızda Atakent Gençlik U on üç takımından Murat Ali Bayar var. Merhabalar Murat Ali, nasılsın?
Merhabalar, İyiyim, siz?
Teşekkürler. Basketbola nasıl başladın?
Ben basketbola aslında beden eğitimi dersinde başladım. Ben utanıyordum e, çoğunlukla spor yapmaya vesaire. Arkadaşım gel oyna eğleniriz vesaire demişti. Ben de öyle başladım. Şu anda da bu kulüpte oynuyorum, devam ediyorum.
Peki idolün var mı?
İdolüm Ben Wallace veya Dennis Rodman olabilir.
Neden?
Daha çok seviyorum. Yani bana daha çok hitap ettiklerini düşünüyorum.
Peki yeni başlayacak arkadaşlarına bir tavsiyen var mı?
Çok çalışsınlar, korkmasınlar. Korkunca bir şey olmuyor. Öyle yani. Başka bir şey gelmiyor aklıma.
Peki maçlara çıkmadan önce bir rutinin, bir uğrun var mı?
Maçlara çıkmadan önce müzik dinliyorum. Yani kafamı dağıtıyorum öyle. Öyle şey yapıyorum genelde. Maçlara çıkıyorum.
Peki Murat Ali, hocanız en çok neye kızıyor?
Sette bir şey yanlış yaptığımızda ya da seti unuttuğumuzda, mücadele etmediğimizde çok kızıyor yani.
Peki sana da takımın enlerini soracağım. Takımın en hızlısı kim?
Rüzgar.
Takımın en güçlüsü kim?
Takımın en güçlüsü Ömer.
Takımın en çalışkanı kim?
Ben ya da şey olabilir, Kuzu olabilir, Çınar, ikizler olabilir.
Peki takımın en komiği kim?
Takımın en komiği Rüzgar.
Peki takımın en iyi giyineni?
Benim bence.
Peki sana da soralım. Hiç bilmeyen birine ellerini kullanmadan turnikenin ne olduğunu anlatabilir misin? Turnike nedir?
Pota altına doğru penetre edip topu çemberde bitirmek.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Ali. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkürler, ben teşekkür ederim.
SporSmaç T V izleyenleri, yanımda Atakent Gençlik U on üç takımından Çınar Çatalahmet var. Merhabalar Çınar, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Çınar, nasıl başladın basketbola?
Ben basketbola aslında ilk futbola başladım, sonra basket, sonra bir daha basket. Ay, fut, ilk basket, futbol, basket oldu. Yani altı yıldır oynuyorum.
Seviyor musun basketbolu?
Çok seviyorum.
Peki yeni başlayacak arkadaşlarına bir tavsiyen olur mu?
Olur. Baskette bir yere gelmeniz daha kolay futbola kıyasla. Futbolda çok oynayan kişi var. Baskette biraz daha az olduğu için daha başarılı yerlere gelmeniz daha mümkün. Yani hem de eğlenceli bir spor. Tavsiye ederim.
Peki bir idolün var mı basketbolda?
Var.
Kim?
Kobe Bryant.
Neden?
Neden? Yani çok zekice ve iyi oynuyor. Klas yani.
Peki senin, e, maçlara çıkmadan önce bir uğrun, bir rutinin var mı?
Yok.
Peki hocanız en çok neye kızıyor Çınar?
Hocamız koşmadığım zaman kızıyor. Boş boş yani boş turnike kaçırdığımızda kızıyor. Yani başka bir de savunma yapmadığımızda, bir de yürüdüğümüzde kızıyor.
Peki takımın enlerini soracağım sana Çınar. Sence takımın en hızlısı kim?
Ben.
En güçlüsü?
Murat.
En çalışkanı?
Kuzey.
En komiği kim?
Çınar. Ben değil.
En iyi giyinen?
Murat.
Peki son soruma geliyorum. Hiç bilmeyen birine ellerini kullanmadan smacın ne olduğunu anlatabilir misin? Smaç nedir?
Smaç, turnike adımı alıp çok kuvvetli bir zıplayarak ellerini topla birlikte potaya sokacaksın. Öyle smaç.
Teşekkür ediyoruz Çınar. Başarılarının devamını diliyoruz.